Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKX'de maalesef ki hesabım gitti. Eski hesabım. Sebebi ise iki hesabı 2022'de açarken Gmail'ini salladım. Ve o yüzden kaldı. Eski hesabım bu. Maalesef ki artık yok. <laughs> Neyse. İşte o yüzden artık hesabım yok yani. Bu benim yeni hesabım maalesef ki. Buradan devam edeceğim. Şöyle petlerimi geçirdim Allah'tan bu hesaba. Duruyorlar onlar. Arkadaş isteği atabilirsiniz. Sanki <laughs> 5 kişi izleyeceği videoya. Adım Emoli, kodum 906. Hoşçakalın bebitolar. Ben fakirliğime döneceğim. <laughs> 13 beğenili evim. Eski hesabımı özledim. Kendimi aşağı atacağım. İntihar ediyorum. Aa!